Hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş geldim çünkü bayağı uzun bir süre oldu video çekmeyeli. Ama haklı sebeplerim vardı arkadaşlar. Instagram'a çok fazla e, test hazırlayıp paylaşıyordum. İşte bir tık oraya yüklenmiştim. E, sizi unuttuğumu düşünmeyin. Buraya hiç vakit bulamıyordum. Ama artık e, isteklerinize kayıtsız kalmamak adına bundan sonraki bütün testlerimin, bazılarınızın öğretmeni ödev veriyor ya, işte proje ödevi veriyormuş testleri mesela. Ya da işte buradan ödev veriyormuş benim testlerimden. O yüzden bunları artık YouTube çözümü yapacağım. Yapamadığınız sorulara gelip hemen bakıp gidebilirsiniz. Ama lütfen gelmişken bir beğenmeyi de bir yorum yapmayı da unutmayın yani. Sonra diyorum ki ben acaba bunlar hiç yorum yapmıyor. Galiba beni izlemiyorlar. Ama bakıyorum izlenme çok. O yüzden bir yazı verin oraya, ben de mutlu olayım, tamam mı? Arkadaşlar neyse, bugün sizlerle birlikte oran konusunu işleyeceğiz. Oranda e, aslında nasıl denklem kurmamız gerektiğini de öğreniyoruz. Yani biz orandan önce denklemi yaptık evet, ama burada o öğrendiğimiz denklemi de kullanacağız, tamam mı? Yani eğer bu oranda böyle kafanıza her şeyi oturtursanız bundan sonraki konularda ve sekizinci sınıfta çok rahat edersiniz. Mesela birinci soru kolay bir soru, çok gözünüz korkmasın diye bununla başladım. Diyor ki altı kilo erik kırk iki liraysa bir kilosu kaç para? Bakın burada hemen sayılar birbirine bölünüyor diye kırk ikiyi altıya bölüyorsunuz ama mantığını kavrayın. Şöyle yapıyorum bak. altı kilogramı kırk iki liraysa bana bir kilogramı soruyor ya, o zaman kilogramın altına yazıyorum yine. bir kilogramı kaç paradır diyor. Peki bunun mantığı ne? Yani ben niye kırk ikiyi altıya bölüyorum? Çünkü altıyı burada bir yapmış değil mi? Yani altıya bölmüş. O zaman oran ya bu. Bozulmasın diye, oradaki oran bozulmasın diye senin burada da kırk ikiyi altıya bölmen lazım. O yüzden cevap nedir? yedidir diyorum. Mesela bir sütün üç litresinin fiyatı neymiş? on iki virgül altmış. Bana bir litreyi soruyor. E ne yapacağız arkadaşlar? on iki virgül altmışı üçe böleceğiz. Burada da taktiğim şu. on iki önce e, tam kısmı bölelim. on ikiyi üçe bölsek dört. altmış kuruşu üçe bölsek kaç? yirmi, ama burası kuruş ya. dört virgül yirmiden cevap D şıkkı. Geldim üçüncüye. altı kişilik kek için diyor. Bak o zaman yazıyorum. altı kişilik, tamam mı? Bu on iki yemek kaşığı şeker istiyormuş. Bana neyi soruyor? Bir kişinin yediği keki soruyor. Bir kişi için kaç yemek kaşığı? Şimdi benim bunu bulmam lazım. Tabletim sallanıyor. Neden öyle oldu? Şimdi bak altıyı bir yapmış. Yani altıyı altıya bölmüş. E o zaman senin de on ikiyi altıya bölmen lazım. Ve buradan cevap ne çıkacaktır? iki çıkacaktır. Şimdi dört tanesi altmış liraysa bana bir tanesini soruyor. E zaten bu da kolay. altmışı direkt dörde bölüyorsunuz. Cevap ne? on beş. Bak elli tanesi yirmi liraysa, ay şey yirmi beş liraysa bir tanesini soruyor ya. Hemen gidip şöyle yapıyorsunuz. elliyi yirmi beşe böl, cevap iki. Şimdi bak bakayım cevap kaç çıkacak. Bak bekle.
elli tanesi bak elli tanesi yirmi beş lira. Bana neyi soruyor? Bir tanesini bak. Bana bir tanesinin kaç para olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapıyorum. Aynı mantık. elliyi yirmi beş yapmış. Yani ikiye bölmüş. O zaman senin de burada biri ikiye bölmen lazım. Tamam. Yani cevap ne? bir bölü iki. O ne demek? beş ile genişletirsek bunu beş bölü on yani sıfır virgül beş. Gördünüz mü? Direkt olarak böyle şey yapıyorsunuz oranda. Her gördüğünüz sayıyı birbirine bölmeye çalışıyorsunuz ama elliyi bölü yirmi beş değil mesela buradaki yirmi beş bölü elli. O yüzden lütfen dikkatli çözün. Şimdi on iki misafire krep hazırlamak için dört yumurta kullanmış. Hemen yazıyorum bak. on iki tane misafir, dört tane yumurta. Bana diyor ki misafirlerden biri kaç yumurta yer? Yani bir tane misafirin kaç yumurta yiyeceğini soruyor. Yine bazılarınız on ikiyi direkt dörde bölüyor. Hayır arkadaşlar. Burada on ikiyi bir yapmış değil mi? Yani on ikiyi on ikiye bölmüş. O zaman sizin de dördü on ikiye bölmeniz lazım. Yani dört bölü on iki. E buradan dört ile sadeleştiriyorum ve cevabımı bir bölü üç olarak buluyorum. Tamam. Lütfen dikkat ediniz. Şimdi buradayım. otuz altı litre sütten üç kilo kaşar yapılmış. Yine bak yazıyorum. otuz altı süt yazayım şöyle. üç tane de üç kilo da o. Hani kiloları yazmadım. üç kilogram kaşar. Bana diyor ki bir litre sütten. O zaman sütün altına gelip bir yazıyorum. Bak bu sefer de şöyle yapalım. Normalde hani otuz altıdan bakıyordum ya. Yan yana da bakabilirsin. Yani otuz altıyı üç yapmak için ne yapması lazım? on ikiye bölmesi lazım. E o zaman senin de burada biri on ikiye bölmen lazım. Bak cevap direkt olarak D şıkkı olarak karşına çıkıyor. Renk değiştirelim. Biraz da morla yazalım. Şunun renkleri o kadar güzel. Bu reklam reklam değil. Şimdi bana ceza <laughs> yazmasınlar. Bunun renkleri o kadar güzel ki böyle ders anlatırken hangisini seçeceğimi bazen şaşırıyorum. Geldim buraya. Bana A'yı soruyor. Şimdi bak dört ile on altının arasında bir ilişki var değil mi? Buradan mesela şuna bakma. üç ile dördün arasında bir şey yok. O yüzden üç ile dörde bakma. İlişkisi olana bakacaksın. Yani dört ile on altı. E kimle çarpmışım? dört ile çarpmışım. O zaman A'yı bulmak için de yine üç ile dördü çarpman lazım ve A'yı buradan on iki olarak bulursun. Geldim buraya bak. Yine iki ile yedinin arasında bir ilişki yok ya. iki ile sekizin arasına bak. Bu bunun kaç katı? dört katı. E o zaman sen de yediyi dört ile çarpmalısın ve x'i buradan yirmi sekiz olarak bulursun. Hatta şöyle bile yapabilirsin bak. İçler dışlar çarpımı dediğimiz bir şey var. Ne demek bu? Buradaki iki ve buradaki x'in çarpımı ne? iki x. Bir de renk değiştirelim yine. Şuradaki sekiz ve şuradaki yedinin çarpımı ne? elli altı. Burada ben şimdi içleri dışları çarptım ya. iki x'in elli altıya eşit olması gerekiyor. E o zaman her tarafı ikiye bölersen x'i bu şekilde de yirmi sekiz olarak bulabilirsin. Bizde biliyorsun ki taktikler tükenmez.
Geldim buradayım. Şimdi A bölü beş sekiz bölü yirmiymiş bak. Bunu dört ile çarpmışım. O zaman A'yı da dört ile çarpınca sekiz olmak zorunda. E kimi dört ile çarparsan sekiz olur? ikiyi. O zaman A'yı ne bulduk arkadaşlar? iki. E A burada da var. O zaman oraya da iki yazacağım değil mi? Buraya da iki yazıyorum. Bak ikiden on iki olmuş. Yani altı ile çarpmış. O zaman B'yi bulmak için de yine ne yapman lazım? on beşi altı ile çarpman lazım ve buradan cevabını doksan olarak bulursun. Buradayım. bir, üç olmuş. üç katını almış değil mi? Mesela şuna da bakabilirsin. Eğer alt alta bakacaksan bunu demek ki üç ile çarpacaksın. Ama yan yana da bakabilirsin. Yani bunu beş ile de çarpabilirsin. Ama iki türlü de aynı şey çıkıyor. Niye? Eğer bunu beş ile çarparsan bunu on beşe eşitlemen gerekecek. Diyelim ki alta doğru baktın. Yani şöyle baktın. Bu bunun üç katı. E beşin üç katı yine on beş. Yani istediğinize bakabilirsiniz. İster alt alta ister yan yana. E o zaman şunun on beşe eşit olması gerekiyorsa üç x artı üç eşittir on beş. Bak denklem gördün mü? Yani bir konu öbüründen bağımsız değil. Hepsi böyle peş peşe geliyor. üç x artı üçün bu artı üçü karşıya eksi üç diye atıyorum. üç x eşittir on iki. E bir tane x'i bulmak için her tarafı üçe böleceksin ve x'i buradan dört olarak bulacaksın. Geldim on ikiye. Şimdi burada üç ile beşin arasında bir ilişki yok. Ama beş ile on beşin arasında bir ilişki var, üç katı. Böyle çözmeyeceğim. Taktik değiştiriyorum. Ne yapacağım? İçler dışlar. Yani on beş ile üçün çarpımı diyeceğim. on beş ile üçün çarpımı. Neye eşit olmalıydı? Bak şurada şu beş ile şu iki a eksi birin çarpımına değil mi? beş çarpı iki a eksi bir. Çünkü bazı sorularda ne yan yana bir ilişki göreceksin ne üst üste ilişki göreceksin. O yüzden bu içler dışlar çarpımını yapmak zorunda kalacaksın. Buna şimdiden alışmanı istiyorum. E burası ne? Burası kırk beş. Bu beşi içeriye dağıtıyorum. Ne oldu? ona eksi beş. Eksi beş karşıya nasıl gelecek arkadaşlar? Artı beş diye. elli eşittir ona ise e, her tarafı ona bölüyorum ve A'mızı kaç buluyoruz? beş olarak bulmuş oluyoruz. on üçüncü sorudayız. Nasıl gidiyor? Bence güzel. Bak tam da bahsettiğim soru tipi. Ne yapacağım? E beş ile ikinin arasında ilişki yok. E beş ile bu yok. iki ile bu yok. İşte zaten burada içler dışlar çarpımı yapmak zorundayız. Bazılarınız burada A'yı tek tek şıklardan deniyor. Arkadaşlar işimiz gücümüz var. Yapmayın öyle şeyler. Tek tek şıklardan soru mu denenir Allah aşkına? Geldim içler dışlar. Şu ikisini çarpıyorum bak. Ben ama bu tablet standıyla bugün <laughs> ders anlatamıyorum. Niye bilmiyorum. beş ile a eksi ikiyi çarpacağım. Bu kime eşit olmalı? iki ile a artı dördün çarpımına. Hemen bu beşi dağıtıyorum içeriye. beş a eksi on oluyor. Sonra ikiyi dağıtıyorum. iki a artı sekiz oluyor. Gördünüz mü denklem? O yüzden eğer denklemle ilgili bir eksiğiniz varsa hemen gidiyorsunuz denklem çalışıyorsunuz. Çünkü oran orantı dediğiniz şey denklem çözmedir aslında. Hatta isterseniz hocam mesela şu testinizin video çözümü yok ama onu da çözer misiniz derseniz yorumlarda e, bakıp dönmeye çalışırım size.
Şimdi burada iki a var. O zaman bunu karşıya eksi iki a diye atıyorum. E burada eksi on var. Bunu da karşıya artı on diye atıyordum. Ne oldu bak? beşten iki çıktı. üç a. sekiz ile onu topla on sekiz. E üç tanesi on sekiz ise bir tanesi on sekiz bölü üçten nedir arkadaşlar? altıdır diyorum. Yine aynı mantık. Mesela bunu kendin yap, beni durdur, tamam mı? Kendin çöz, sonra beni tekrar oynat, kontrol et. Ama şimdi devam ediyorum. İçler dışlar yapıyorum. üç ile şunun çarpımı. Yani üç çarpı x artı dört. Neye eşit olmalı? yedi ile x eksi dördün çarpımına. Hemen bunu içeri dağıtıyorum. üç x artı on iki eşittir. yediyi de içeri dağıtıyorum. yedi x eksi yirmi sekiz. E buradan x'leri bir tarafa toplayacaksınız. Sayıları bir tarafa toplayacaksınız. Hemen diyorum ki şu eksi yirmi sekiz karşıya artı yirmi sekiz olarak gelsin. Buradaki üç x karşıya eksi üç x olarak gelsin. Ne oldu bak, şurası kırk eşittir. Şurası ne oldu? dört x. E dört tanesi kırk ise bir tanesi de buradan ne olur arkadaşlar? on olur. Cevabım F'dir. on beşinci sorudayım. Bence güzel gidiyoruz. E, umarım siz de hoşunuza gitmiştir. Diyor ki Şükran'ın yirmi bir, Mehmet'in on üç bilyesi var. Şükran altı bilyesini Mehmet'e verirse diyor. O zaman hemen Şükrancığım senden buraya altı tane bilye verelim. Ne olacak? Bak Şükran, bu da Mehmet. Mehmet'in on üç bilyesi vardı. Ama altı bilye eklendi. Yani şu an on dokuz bilyesi var. E Şükran'dan da altı tane eksildi. Şu an on beş bilyesi var. Diyor ki bana Şükran'ın bilyelerinin Mehmet'inkilere oranı. Bak Şükran'ınkilerin Mehmet'e oranı, yani Şükran bölü Mehmet diyor. O da ne arkadaşlar? on beş bölü on dokuz. Mesela tam tersini yapsak aynı şey olur mu diyorsunuz bazen. Hayır, tabii ki tam tersine aynı şey olmaz. Geldim buraya. Burada direkt olarak içler dışlar çarpımı yapamazsın. Niye? Çünkü diyelim ki yaptın. Şöyle çıktı. iki y artı bir eşittir üç tane x eksi bir. İyi de buradan x'i bilmiyorsun, y'yi bilmiyorsun. Bulamazsın. Ama sorunun devamında bize diyor ki x eşittir dörtgen. O zaman x gördüğümüz yere dört yazmamız gerekiyor. Tamam mı? Yani üç çarpı e, dört eksi birden ne? üç. O zaman iki y artı bir eşittir dokuz. E ne yapıyor? iki y artı bir eşittir dokuzsa bunu karşıya atıyorum. iki y eşittir sekiz oluyor. Her tarafı ikiye bölüyorum ve y'mizi de buradan dört olarak bulmuş oluyoruz. Geldim yeni bir soruya. üç saatte iki yüz elli beş kilometreymiş. Bana neyi soruyor? Kaç saatte beş yüz doksan beş kilometre olur? Hemen o denklemimizi kuruyoruz bak. üç saat, tamam mı? üç saat neymiş? iki yüz elli beş kilometre. Bana neyi soruyor? Kaç saatte beş yüz doksan beş kilometre yol alır diye soruyor.
O zaman şöyle yapalım. Şu ikisinin arasında direkt olarak bir kat var mı mesela? Yok. O zaman ben üç ile şu ikisine bak, yani üç ile iki yüz elli beşe bakacağım. iki yüz elli beşi üçe böler, bölerseniz, konuşamıyorum. iki yüz elli beşi üçe şurada bölelim gizli gizli. Kaç oluyor? sekiz kere üç yirmi dört, on beş, seksen beş oluyor arkadaşlar. Demek ki burayı bak seksen beşe bölmüş. E aynı şeyi yapacağım değil mi? Ben burada beş yüz doksan beşe de seksen beşe böleceğim. Şimdi hangisi olur? Mesela altı olsa olmaz. yedi büyük ihtimalle. Evet. seksen beş çarpı yediden kontrol edelim. otuz beş, elde var üç. yedi kere sekiz elli altı. Aynen öyle. Bunun cevabı neymiş? yediymiş. Oldu mu? Ya burada dört işlem yapıyorsunuz ama işte hangi dört işlemi yapacağınızı bilmeniz önemli. Bana diyor ki yapılan kurabiyenin kütlesi sekiz yüz gram olsaydı ne kadar şeker kullanılırdı? Şimdi burada sadece şekere baktığında kırk. İyi de ne o mesela? Yani kaçta kırkı kullanmış bu? Onu bulman lazım senin. O zaman toplam kütleye bakacağım şu an. Zaten dört yüz var değil mi? dört yüz elli. Burada da bir e, toplam elli var. Toplam beş yüz. Bak şu an burası beş yüz. Yani beş yüz gramlık bir kurabiyede ne kadar <laughs> ne kadar şeker var? kırk gramlık şeker var. Bana sekiz yüz gram olsaydı diyor. Kurabiye sekiz yüz gram olsaydı burası ne kadar olurdu? Hemen bak burada da mesela içler dışlar yapalım, tamam mı? Şöyle yapacağız. kırk çarpı sekiz yüz neye eşit olmalı arkadaşlar? beş yüz çarpı soru işareti. E ben bir tane soru işaretini bulmak istediğim için her yeri beş yüze böleceğim. Bak bunlar gidecek. iki sıfır, iki sıfırı götürsün. E kırkı beşe böleyim. sekiz. sekiz kere sekizden cevabım ne çıktı bakın? altmış dört. Zor değil. Asla zor değil. Sadece nasıl bir oran yapacağınızı bulmanız gerekiyor. Onu da zaten birlikte halledeceğiz. Şimdi on altı kilogram domatesten üç virgül iki kilo salça elde ediliyormuş. O zaman yazalım bak. on altı kilogramdan yazamadım. Heh. üç virgül iki kilogram salça. Bana diyor ki on beş kilogram salça için, yani burayı on beş kilogram yapmamız lazım. Ne kadarlık bir e, domates kullanırız diye soruyor. Hemen şöyle yapıyorum. Ay bir an videoyu başlatmadım sandım biliyor musunuz tabletten? Bütün anlattığım boşa gidecekti. Hemen yine içler dışlar yapabiliriz. Yani on altı çarpı on beş neye eşit olmalı? üç virgül iki çarpı soru işaretine. O zaman her tarafı üç virgül ikiye böleceğim. Çünkü ben bir tane soru işaretini istiyorum. Yapalım. Bak şöyle yapabilirsin. Aşağıda virgül var ya. O virgülden kurtulmak için her yeri on ile çarp. Yani üst tarafı da on ile çarp, alt tarafı da. Alt tarafı on ile çarptığımızda zaten şu olacak. Virgül gidecek otuz iki. E, üst tarafa da direkt olarak şöyle çarpı on yazabilirsin. on altıya böl bir, on altıya böl iki. E ne oldu bak? yüz elli bölü ikiden cevabımızı yetmiş beş kilogram olarak bulmuş olduk. Ben hatırlıyorum. Küçükken böyle evde salça yapılırdı. E, domatesin kilosu şeydi, sıfır virgül altmış dokuz kuruş falan öyle bir şeydi.
Şimdi birinci geminin uzunluğu ikinci geminin uzunluğuna oranı bak diyor. Birincinin ikinciye oranı yazalım. Birincinin ikinci, bu küçülmüyor mu ya? Heh. Birincinin ikinciye oranı. İkincinin üçüncüye oranına eşitmiş bak. İkincinin üçüncüye oranına eşitmiş uzunluk olarak. Bana diyor ki birincinin uzunluğu yüz seksen. O zaman şöyle yerine yazacağım. yüz seksen. İkincinin uzunluğu otuz. E o zaman burada da aynı şey var. Burada da ikinci gemi diyor değil mi? Yani ikinci gemiye burada da otuz yazmak zorundasın. Ama üçüncü gemiyi zaten bilmiyoruz. O zaman bak bu soruda direkt olarak şunu yapabilirsiniz. yüz sekseni otuza böldüğünde kaç çıkar? altı. Yani aslında altıya bölmüş. E o zaman biz de burada ne yapacağız? otuzu altıya böleceğiz ve cevabımızı beş olarak bulmuş olacağız. Geldim. Gelemedim, bitmiş. Çok hızlı geçti arkadaşlar. Ee, size anlat-, ders anlatmayı özlemişim. Konuşmayı özlemişim. İyi ki bunların <laughs> video çözümünü istemişsiniz benden. Ama dediğim gibi, e, devamını istiyorsanız hani beğenin, yorum yapın ki ben anlayayım. Diyeyim ki bu demek ki bu çocuklar gerçekten faydalı oluyor. Öpüyorum sizi kocaman. Bir sonraki videoda görüşürüz.